Karategin'i vurdurtan Arslan Şah'tır. Bu hain hepinizi kandırır.
Ağam Sultan.
Kim bunlar? Ne oluyor?
Saldırıyorum. Bütün Müslümanların kılıcıdır.
Selamün aleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yeni bölümde neler olacak kısaca cevaplayalım. Arslan Şah'ın oyunları yüzünden beylerle karşı karşıya gelen Sultan Nureddin savaşın eşiğine gelmiştir. Selahaddin ve gazileri Karategin'i bulmuş fakat Maral'ın tuzakları yüzünden büyük bir tehlikeyle karşı karşıya gelmiştir. Müslüman kanı dökmek istemeyen Sultan Nureddin'in tek yolu Selahaddin'in Karategin'i bulup getirmesidir. Selahaddinler büyük bir tehlikenin ortasındayken onu kurtaran Ömer Mella olur ve bu sayede de Karategin'i Maral'ın elinden kurtarırlar. Karategin'i Arslan Şah'ın vurdurduğunu söyleyerek savaşı durdurmaya çalışan Sultan Nureddin'e karşı çıkan Arslan Şah, Karategin'in sağ salim dönmesiyle köşeye sıkışır. Beyler Arslan Şah'a öfkeliyken Bernard'ın kurduğu plan devreye girer ve Bernard'ın serbest bıraktığı Temur gelerek Karategin'i vurmadığını söyleyerek inkar eder. Her iki taraf arasında sıkışan beyler ne Arslan Şah'ın ne de Sultan Nureddin'in yanında birlik olmayı kabul etmez. Beylerin dağılması Zengilerin kuvvetini azaltırken Bernard'a ise Gazze için harekete geçme fırsatı doğurur. Bu durum Sultan Nureddin'in ve Selahaddin'i huzursuz ederken Selahaddin ne yapıp edip beyleri kalmaları için ikna edecek ve hep birlikte Kudüs için harekete geçecekler. Selahaddin, Gazze'de kurduğu tuzak ile Bernard'ı köşeye sıkıştırıp öldürecek. Bernard'ı saf dışı bıraktıklarına göre önlerinde sadece Victoria kalan Sultan Nureddin ve Selahaddin aldıkları haberle Kudüs'e şimdilik gitmeyi ertelerler. Çünkü Prens Amalrik kalabalık ordusuyla Kudüs'ü ele geçirip kendini kral ilan etmiştir.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.